Hocam hazır. Evet. Anons yapabilir miyiz tekrar bir?
Tamam, yayında ufak bir kesinti olmuştu. YouTube için bir ara vermiştik. Devam ediyoruz öyleyse. Hazırız değil mi? 2389 Yiğit Başar'da kalmıştık biz salonda. Devam ediyoruz. Bu son 188. 1051 Hüsna Erdener. 3822 Ayşe Sena Bal. 2244 Kadir Kuyu. 1954 Rümeysa Kübra Demirci. 1940 Ebu Bekir Keser. 374 Kenan Şahin. 1803 Arife Akkaya. 2237 Didem Bakırcı. 1907 Berat Umut Kantarcı. 1528 Enes Güler. 2976 Beyza Kaplan. 708 Yağmur Özcan. 3453 Özge Biliş. 2966 Abdülkadir Baltan. 2193 Selma Betül Alaçam. 2781 Muhlis Özdemir. 589 Cemre Öztürk. 1719 Nisanur Karakaş. 800 Zeynep Yılmaz. 2317 Tuğba Kusun. 2228 Tuğba Arslan. 1095 Muhammed İkrar Tetik. 2802 Bekir Hankara. 1654 Civan Malgir. 1925 Furkan Ekinci. 3309 Şükran Yağmur Avcıoğlu. 1883 Beyza Nur Mutlu. 1223 Ayşenur Dursun. 284 Nur Sima Korkmaz. 1959 Buse Gölek. 2240 Berfin Evren. 3144 Ali Kaan Öztürk. 1863 Sevim Ulutaş.
1648 Kevser Aydın. 1900 Tuğba Ayık. 3770 Selin Özdemir. 1067 Ayşegül Etken. 3798 Merve Aşar. 1509 Hasan Akın Türkoğlu. 2469 Necla Karataş. 2938 Caner Can Polat. 608 Sebahat Karakoyun. 47 Nisanur Özkan. 1895 Nadide Betül Şanlı. 3660 Ahmet Kaan Göçeri. 2627 Hamit Mehmet. 1022 Yağmur Kaya. 2452 İpek Çelimli. 2701 Görkem Topuz. 635 Hayriye Kaya. 3597 Furkan Hanlı. 3273 Ersin Doğangün. 1565 Taha Baca. 1613 Nurcihan Korkmaz. 1983 Yıldız Gökçek. 426 Ebrar Ilıcak. 1211 Yasemin Öget. 3628 Eda Nur Pilcioğlu. 93 Tekin Bilir. 3230 Nur Sena Bağcı. 2401 Muhammed Onur Özsoy. 2414 Taha Özelhan. 1765 Özgür Polat Biçici. 858 Ülkü Yılmaz. 1270 Yusuf Yeterler. 937 Sadıkcan Taşçı. 3645 Cemal Akkaya. 1161 Ramazan Kılıç. 3257 Senanur Bozkurt. Düzeltiyorum, Semanur Bozkurt. 2160 Bünyamin Bayraktutar.
2075 Sıla Akgül. 3790 Songül Camgöz. 3507 Ali Kara. 3880 Feride Karakaya. Düzeltiyorum, Karayaka. 3504 Hale Nur Karaman. 2629 Huriye Güven. 3038 Umut Bayraklı.
Sayın Hocam, devralabilirim.
Devam edebilirim Mustafa Bey, bitirelim hızlıca. Buradan daha rahat okuyorum. Çok teşekkür ederim.
Peki hocam.
Sağ olun. 2359 Sudenaz Tekin Türk. 138 Hicran Çoban. 1160 Halime Soydan. 2648 Cengiz Han Gül. 2769 Selman Çakmak. 3182 Hasret Aytimur. 1915 Fatma Arkçı. 1780 Şahin Yılmaz. 404 Asiye Duygu Gül. 18 Aleyna Tekiner. 1213 Tuğba Ersoy. Son 100 ismi açıklıyoruz. Devam edebiliriz. 1094 Seda Akkaya. 1024, affedersiniz, 1204 Maria Çelik. 1163 Fatma Süren. 1207 Betül Yıkıcı. 2183 Derya Köksal. 856 Ayşe Hilal Bakan. 2457 Resul Şimşek. 153 Cemal Karakuş. 2911 Başak Erkuş. 2684 Eray Merdane. 1547 Zeynep Yılmaz. 659 Sefa Nuredin. 2877 Elife Nur Çot. 2131 Fulya Özbek.
2590 Melek Baybal, 473 Zehra Duran, 3238 Melek Yiğit, 2711 Cemre Nur Alevok, 941 Mehmet Baştan, 2460 Derya Nur Bekol, 2484 Büşra Çeliktaş, 789 Melike Özelmiş, 541 Serkan Erdoğmuş, 486 Merve Taşdelen, 820 Zerrin Çoban, 490 Uluç Kaan Çelik, 3277 Songül Demir, 3828 Emine Nur Demir, 3668 Onur Orhan Gülender, 175 Kerem Biçer, son 70 içindeyiz. 1360 Rümeysa Öz, 1610 Keremşah Yılmaz, 885 Yusuf Talha Kocaman, 2737 Samet Kınay, 774 Mustafa Özyürek, 952 Recep Kaan Kılınç, 3235 Zeynep Mişe, 764 Ümit Kırımlı, 1919 Birnur Altuntaş, 3158 Elif Nur Utkun, 2094 Songül Duman, 1007 Hayrun İsa Yaman, 389 Nigar İrem Uygun, 3004 Cansel Aksona, 1097 Cavit Can Öztürk, 2426 Sultan Arslan, 2602 Ceren Gülizar Kalaycı, 2702 Beycan Yıldırım, 1566 Emirhan Emir Duman, 1776 Mehmet Rıfat Mete, son 50. 3452 Eslem Yılmaz, 452 Evrim Berzan Özkul. 1999 Arzu İpek. 2817 Dilber Aslan. 2323 Melike Yıldırım. 3002 Asiye Gül Aslan. 358 Samet Karaman. 2290 Ayşe Çam. 3012 Abdülbaki Gümüştaş. 73 Nurcan Menevşe. 904 Denizhan Şanlıer. 501 Özlem Duran. 144 Fatma Nur Duran. 3318 Beyza Nur Kaya. 111 Muhammed Mustafa Darıka. 2947 Melek İnce. 3136 Emre Yüksel. 2599 Tuğçe Kahraman. 1542 Ebrar Doğancı. 2927 Dağıstan Ufuk Hatipoğlu. Son 30 kişinin ismi belirleniyor. 2180 Esma Uysal. 2619 Fatma Nur Çelik. 305 Alper Koçoğlu. 1145 Aybüke Dal. 1978 Aleyna Pekgöz. 3421 Nurefşan Kepenek. 3859 Tuğba Şahin. 3836 Ezgi Çelik. 2773 Ali Emre Aslan. 3013 Eda Nur Bildirici. Son 20 kişinin ismi belirleniyor şu anda. 742 Sulhiye Anul.
2371 Şahin Sert. 1417 Beyza Nur Şen. 294 Batuhan Sert. 3934 Sakine Nur Şener. 1877 Emre Şahin. 2352 Ahmet Furkan Kaygısız. 838 Nevzat Gölen. 645 Muharrem Gül. 2519 Buğrahan Uçkun. Son 10 öğrencimizin ismini çekiyoruz. 2090 Betül Demir. 94 Zülal Bekteş. 3470 Koçeri Demir. 1106 Ozan Solak. 770 Merve Yabaneri. 3564 Cennet Kara. 1536 Kübra Nur Karakeleş. Son 3 öğrencimizin ismini belirliyoruz. 1715 Tuğçe Ede. 3468 Nihal Yıldız ve son öğrencimizin ismini de açıklıyoruz. 2343 Abdullah Mert Küçük. Tüm öğrencilerime emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz, katılanlara. Sözü Sayın Noterimize tevdi ediyoruz.
Tüm öğrencilerimize ve Tokat'ımıza hayırlı olsun.
Katılımınız için teşekkür ederiz. İyi günler.